Hava buz gibi. Hava tam anlamıyla buz. Ve 5 dakika sonra atamızı ebediyete uğurladığımız an gelecek. Ama bedenin gitmesi değil önemli olan. Önemli olan onun düşünceleri, idealleri, oluşturmak istediği ülke, o hayali yaşatabilmek. İşte onu hala, o sevgiyi, o ideali, o heyecanı içimizde yaşatabiliyorsak işte onu yaşatıyoruz demektir. Hani hep denir ya, güzel bir söz. Seni hatırlayan son insan ölünceye dek ölmemişsindir. İşte senin ideallerini, düşüncelerini, hayallerini devam ettiriyorsa insanlar, nesilden nesile aktarılabiliyorsa bu bilgi, işte o zaman ölümsüzlüğü yakaladın demektir. Ruhu şad olsun. Sonsuza dek yaşasın hayalleri. Ve güneş sıcaklığını hissettirerek ancak gelebildi. Ama yani daha 5 dakika falan oldu güneşin sıcaklığını hissedeli. Zaten damlalardan da belli oluyordur. Şıpır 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 şıpır. O ağaçlarda donmuş olanlar şimdi yere iniyor. Tabii ballı börek de burada bir kemik bulmuş. Koşturacağına kızım koştur diye ben seni burada açtım. Ballı. Koş hadi.
Ve bu arada ceviz de topluyorum yerlerden buldukça. Yani şu son 10 gündür cevizlerini çırpan bahçelerin etrafında sabahın erkeninde elinde bir torbayla dolaşıp insanlar yani birkaç çuval ceviz topluyorlardır. Çünkü ben bile buradan yani son 2-3 gündür topluyorum. Yani neredeyse ben bile hani toplamak amacıyla gelmediğim halde bal kızı dolaştırırken yani bir kilo yapmışımdır. Ama tabii toplanmış olan artık sahibi toplamış, bitmiş, bir daha uğramayacak, o bahçelerden toplayacaksın. Yoksa sahipli bahçelere gidip de hani etrafında tel örgü yok diye girmek tabii ki olacak şey değil. Çok ayıp bir şey o. Evet, ben kamerayı şöyle bir dolaştıracağım. Bal kızı bakalım fark edebilecek misiniz? Yani renklerle bal kızın rengi o kadar benziyor ya da o kadar uyumlu ki bal kız dikkatinizi çekmeyebilir. Evet, bu görüntüde bal kız nerede? Evet, oğluş da geldi. Tehlike artık. Yani oğluşun peşine takılıp gidebiliyor. Halbuki bak, önce karınlarını doyuruyorum. Yani mamalarını yiyorlar, ondan sonra buraya çıkıyoruz. Belki de oyuna gidiyorlardır. Oluş. Oluş. Ha, seninle de oynayalım oğluş. Hayır ya canım, yatma, kalk. Hadi koş, yakala. Yakala oğluş. Heh. Oğluş. Oğluş. Ah, koş. Aferin sana. Aferin sana. Oğluş. Yakala. Kızım kalk da oyna, ben seni oyna diye getirdim. Allah'ım ya, bir kemik buldu. Tut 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 tut. Hadi gel. Aferin. Aferin bebeğime. İşte böyle bal kız dediğimde gel. Oluş.
Bugün bahçede bir şey yapmayacağım. Bayındır'a ineceğim. Bayındır'daki arkadaşıma gideceğim. Onunla biraz işimiz var. Sonra İzmir'den misafirim gelecek. Onu alacağım. Trenle geliyor. Ya tren yolculuğunu da aslında ben de istiyorum. Yani İzmir'e böyle günübirlik gidiş gelişlerde arabayla istasyonun oraya gidip oradan trenle İzmir'e gidiş geliş güzel de olabilir. Hem daha ekonomik hem daha rahat. Araba kullanmadığım için yorulmam da. Bir tek işte İzmir'e gidiş gelişlerde buradan götüreceğimiz, oradan getireceğimiz oluyor. Onun için araba şart oluyor. Koşturdular, koşturdular, şimdi yoruldular. Bu ses ağaç kakan sesi. <laughs> Bugün de bu kadar ceviz topladım. Bir kilo var mıdır? Yani o civar. Sonbahara rağmen direnen çiçekler. Kuytuda kaldı diye onları içeri almadım ama o sardunyaları da almam gerekiyor artık yukarıya. Nursen abla dedi. Dedi, yine dedi. İşte bundan. Hanım elinden alacağım oraya da. Duyuyor musunuz? Beni çağırıyor. Evet, artık damlama yok. Büyük bir yağmur yağsa asıl o zaman denenecek gerçi ama daha önce çiğ yağdığında da damlama oluyordu oradan. Şimdilik yok.
Bugün uzun uzadıya kahvaltı yapmak istemedim. Onun için Bayındır'a ineceğim dedim ya. Onun için ceviz, elma kurusu, bahçeden bahçeden her şey. <laughs> Ve kızılcık şerbeti. Bu da giyime geldim. Vallahi çok güzel şeyler var. Ah ah. Göbeksiz zamanım olsa şu tam benlik bir şey var ya.
Evet.
Ben gençliğimde hep böyle şeyler giyerdim. Yani kısa. Ceketlerim, kazaklarım falan göbeği açık değildi ama kısa şeyler giyerdim.
Evet. Değil mi? Aha. Azıcık üstü olacak.
Ama çok güzel ürünler var. Hii, şu mavi cekete bayıldım.
Şuna ben de bayıldım.
Ay çok güzelmiş.
Evet, çok güzel oldu.
Of. Ay yumuşacık.
Hı-hı. El örgüsü gibi değil mi?
Evet. Zaten el örgüsü galiba bu.
Hı. Evet.
Evet evet, el örgüsü.
El örgüsü.
Şey, eskiden böyle angoralar falan vardı. Onlardan galiba. Bak bu da. Ay çok minik şeyler ama ya. <laughs> Dilek, niye büyük beden yok?
Zayıflar. <laughs> Zayıflar öyle istiyor. Biz maşallah.
Ay.
Hı.
Bak şu mantoda.
Hı.
Palto mu diyeyim, manto mu diyeyim.
Hı.
O da çok güzelmiş.
Ne istiyorsan onu de.
Evet. Çok güzel.
Hadi kızım sen şöyle
Yani ürünler gerçekten çok zevkli. Ya ben burayı bak bu kadar geldim gittim, niye görmemişim ki?
Bayındır mı? Sen oradan ziraattan oradan geri gidiyorsun.
Evet, Ziraat Bankası'nın karşısında ana yolda. Evet, çok güzel ürünlerim var gerçekten.
Teşekkürler.
Vallahi.
Allah hayırlı müşteri versin.
İnşallah. Şunlara bayıldık.
Evet.
Çok şık duruyor insanın üzerinde. Ah işte zayıf olacaksın, böyle daracık bir tayt.
Değil mi? Bizim gibi.
Onun üzerine bunu giyeceksin.
Biz yiyelim yiyelim şişelim.
Evet, pazara falan geldiğimde artık uğrayacağım bir mekan, moda giyim. Eşofman istiyordum.
Bizim komşu köydeki Alanköy'ün
Şimdi yokmuş. Benim bilirkişi komşumun da kardeşinin yeri. Ne zamandır istiyordum görmeyi moda giyimi. Evet, nihayet yerini öğrenmiş oldum. Evet, bundan sonra mola vereceğim yer burası. Bir de eşofman getirsin bana. Eşofman da alayım. Merhaba, merhaba. Burada ne ilginç bir yermiş. Ay şu kapılar. Bayılıyorum şu kapılara.